Yapay zeka ne getiriyor? C E O olarak kodladığınız yapay zeka o işi reddedebiliyor. Mevzu bu değil. Mevzu rekabet tarzının ve yöntemlerinin değişecek olması. Şimdi peki aradaki fark ne abi?
Merhaba hocam, tekrar hoş geldiniz.
Selam, merhaba, hoş bulduk.
Hocam, şimdi uzun süredir inovasyon diyoruz, sürdürülebilirlik diyoruz, <laughs> dijital dönüşüm diyoruz.
Dijital dönüşüm diyoruz. Ne?
Şimdi bunların hepsini aslında zaman içerisinde sanki böyle bir otomasyonla veya insana ait olmayan veya insanın programladığı ama sonra da otomatiğe bıraktığı yapay zeka dediğimiz, ki tanımı attım. Yani bu tanım doğru olmak zorunda değil. Yapay zeka dediğimiz şeylere bırakacağız gibi hissediyorum ben durumlara.
Güzel. Yani çok güzel bir konu açtın aslında. Yani çok uzun zamandan beri dijital ekosistemlerden bahsediyoruz, dijital platformlardan bahsediyoruz, dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik konuştuk, inovasyon konuştuk vesaire. Ama geldiğimiz noktada biraz sanki kısmen aslında daha önceki bölümlerde biraz yapay zekadan çok az böyle bahsettik gibi ama biraz böyle bugün istersen kapsamlı bir yapay zeka bir konuşalım. En azından bir giriş olsun. Çünkü muhtemelen bu yapay zeka konusu bitmeyecektir diye düşünüyorum. Tabii sen konuyu açarken mevzuyu işte insana getirdin, yapay zeka, işte insanın bir de normal kendi işte doğal zekası var vesaire filan. Ama tabii yapay zekayı şu şekilde aslında düşünmek lazım. Çok temel anlamda aslında iki öğeden müteşekkil bu yapay zeka dediğimiz şey. Birincisi algoritmalar, ikincisi de donanım. Yani bu algoritmalar aslına bakarsan çoğu yani yüz seneden beri belki özellikle Birinci Dünya Savaşı ve sonraki dönemine denk gelecek şekilde çok ciddi anlamda zaten geliştirilmiş algoritmalar. Yani birçok algoritma var. Sıralama algoritmaları var, seçim algoritmaları var vesaire gibi böyle birçok algoritma var. Bu algoritmalar zaten biliniyordu. Tabii bu algoritmaların teknolojinin gelişmesiyle beraber, bilimin vesaire gelişmesiyle beraber, daha doğrusu akademik birikimin diyelim gelişmesiyle beraber tabii farklı algoritmalar da bunlara eklendi. Ama işin aslında yüzde sekseni, yüzde yetmişi Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sırasında aslında şu anda kullanılan algoritmaların çoğu diyelim aslında eskiden yetmiş seksen sene önce, elli sene önce, altmış sene önce bulunan da algoritmalar. Şimdi bu işin algoritma tarafı. Bir de donanım tarafı var. Asıl burada yapay zekayı ön plana çıkaran mevzu aslında bu çiplerin, donanımın ciddi anlamda hızlanması oldu. Yani ekrana bir tane grafik getirebilirsen bu grafikte çip hızlarının gelişimi var. Dikkat edersen son beş on sene içerisinde üstel bir şekilde artmış durumda. Yani aslında yapay zeka dediğimiz mevzu bu algoritmaların insanın kağıt kalemle veya akılla yapamayacağı hızda donanım üzerinde koşturulmasıyla oluşan bir durum. Yani aslında yapay zekaya çok insanın yetişemeyeceği bir hız avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Yapay zekayı yapay zeka yapan şey de aslında bu. Yani bu temel üzerine farklı farklı algoritmalar geliştirildi. Yani ne bileyim işte text to speech algoritmaları, text to image algoritmaları, onun haricinde image recognition algoritmaları ve benzeri şeyler geliştirildi. Mesela bundan on sene önce, on beş sene önce misal bir metroda veya bir otobüste kameralarla yeri değişmeyen bir çanta, yeri değişmeyen bir paket vesaire gibi şeyleri görüntü işlemeyle, image recognition'la belirleyip acaba bu paket burada boş mu bırakılmış yoksa içerisinde bir bomba mı var, bir şey mi var vesaire gibi böyle zaten güvenlik yazılımları vardı. Bundan on beş yirmi sene öncesi zaten bunlar yapılabiliyordu. Tabii bunlar gelişe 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 bu az evvel söylediğim zaten daha önceden insanoğlunun bildiği akademik miras diyelim. Bunun üzerine geliştirilen algoritmalarla artık yapay zeka çok çılgın bir noktaya geldi.
Burada şunu da eklemek isterim hocam. Biz de biliyorsunuz ki yapay zeka kullanıyoruz. Hatta bu programda bir yerlerde aşağıda eğer hocamız konuşurken o Türkçeden İngilizce alırsanız biz yapay zeka ile beni ve hocamızın konuşmalarını otomatik, tabii ki sonra metin üzerinde düzenlemeler yaparak, çünkü hala kültürel bazı şeyleri, özel isimleri falan tanıyamayabiliyor.
Hı? Yapıyoruz, evet. Yerel unsurları olabiliyor.
Aynen öyle.
Çünkü çok ciddi anlamda yerel örnekler de veriyoruz.
Dolayısıyla çıt diye bizim İngilizce konuştuğumuzu böyle akıcı, <laughs> yani siz zaten konuşuyorsunuz ama bir de öyle çekmek yerine, yani o zamanı harcamak yerine bu sefer dedik ki ya biz bunu yapay zekaya atalım. Bu kadar prodüksiyon zamanı, post prodüksiyon zamanıyla hiç uğraşmadan şak diye işimizi çözelim dedik ki sonuçtan altlara yazsın arkadaşlar. Abi İngilizce çok iyi, yok bu program kötü. Yani bir desinler bakalım.
Tamam, o yorumları da alalım. Şu ana kadar yaptığımız çalışmaları bir değerlendirme fırsatı elde etmiş oluruz. Tabii her zaman biliyorsun kanalımızda hep iş bakış açısıyla bakıyoruz. Yani business bakış açısıyla bakıyoruz. Burada aslında şöyle bir dünya var aslında. Yapay zeka olsun veya olmasın birçoğumuz, hepimiz yani entrepreneur olalım, çok büyük kurumsal firmalarda üst düzey yönetici olalım. Şöyle durumlar söz konusu oluyor. Çok büyük hayallerimiz var. Yapmak istediğimiz, çok önemli olduğunu düşündüğümüz büyük hayallerimiz, büyük planlarımız var. Büyük projelerimiz var. Ama gel gör ki değil mi, uygulamalarda bunu başaran sayısı oldukça az olabiliyor veya beklediğimiz, umduğumuz, ümit ettiğimiz başarıyı veya beklediğimiz seviyeyi, kalite seviyesini veya müşterilerden gelecek olan teveccüh seviyesini çok yakalayamayabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada soru iş dünyasının sorması gerektiği, yöneticilerin, üst düzey yöneticilerin sorması gerektiği bu aradaki boşluğu, yani ümit ettiğimiz seviyeyle gerçekleşen seviye arasındaki bu seviyeyi yapay zeka doldurabilir mi? Yani böyle bir sorumuz var aslında. Ve aslında yapay zekanın peşinde hepimizin koşturmasının sebebi de bu. Şimdi az evvel mesela kendimizden örnek verdik. Öyle değil mi? Dedik ki işte kanalımızda ben şu anda normalde Türkçe konuşuyorum ama İngilizce çevirmiş olanlar muhtemelen beni İngilizce konuşuyor olarak görecekler.
Hı hı.
Şimdi bunu bir on sene önce, on beş sene önce biz yapıyor olsaydık ne yapacaktık? Muhtemelen çift çekim yapacaktık. Yani bir de bunun İngilizce versiyonunu çekmemiz gerekecekti vesaire filan veya çekemeyecektik.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir hayalimiz olacaktı ama belki yapamayacaktık bunu vesaire vesaire. Şimdi burada şuraya gelmek gerekiyor. Yapay zeka kullanarak veya yapay zeka kullandıktan sonra başarılı olan işletmeler nasıl başarılı oluyorlar? Olamayanlar neden başarısız oluyorlar gibi bir soru gündeme geliyor. Burada yapay zekayı değerlendirirken şunu düşünmek lazım. Çok temelde iki özellik ön plana çıkıyor başarılı olan işletmelerde yapay zeka konusunda, yapay zekanın kullanımı konusunda. Birincisi veriyle alakalı çok ciddi bir duruşları var.
Hı.
Yani çok ciddi ve hassas bir duruşları var veri ile alakalı. Hatırlarsan daha önceki bölümlerde In Data We Trust diye bir mottomuz vardı hatırlarsan.
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
Konu buraya geldi. Veri konusunda çok hassaslar ve oldukça ciddiler. Bu konu üzerine hassasiyette duruyorlar. Birincisi bu.
Veri nimet diye bir eklemem vardı hatırlarsınız hocam.
Evet, öyle bir espri yapmıştı <laughs> önceki bölümlerde.
Bunu nasıl çevirdi şu anda yapay zeka çok merak <laughs> ediyorum. Veri nimeti.
Evet, ben de merak ediyorum. Bir, bir bakalım onu nasıl çevirdiğine. Burada tabii veriyi şu şekilde algılamak lazım. Veri öyle bir noktaya geldi ki aslında hayatımızda, yani sadece iş hayatında değil, özel hayatımızda da hem bir girdi olmaya başladı hem de bir çıktı olmaya başladı. Yani Ekonomist'in çok popüler olan bir kapağı var. Gerçi eski yıllardan bir sayı ama onu istersen ekrana getirirsen burada gördüğün gibi dünyanın en değerli kaynağının veri olduğunu söylüyor. Veri aslında günümüzde petrolün yerine geçiyor gibi bir durum söz konusu. Bunun tersi de doğru. Biz aslında süpermarket raflarındaki artık ürünleri değil, veriyi tüketir olduk. Yani çünkü artık süpermarkete gitmeden de sanal olarak dijital ortamda bu verileri satın alıyoruz bir. İkincisi, bu işlemi yaparken, bu engagement'ı yaparken, bu etkileşimi yaparken aynı zamanda bir de veri de üretiyoruz. Yani netice itibariyle hem bizim kaynağımız olan hem de tükettiğimiz bir meta haline gelmiş oluyor veri. Şimdi burada tabii veriyi iyi kullanan işletmelere bakacak olursak çok temel olarak iki tane konuda ön plana çıkıyorlar. Birincisi veri yönetimi konusunda altyapıları oldukça kuvvetli. Bu konuyla ilgili ciddi yatırımlar yapıyorlar. Bir diğeri de insan kaynağı. Yani insan kaynağı derken tabii özellikle analitik yeteneğe sahip insan kaynağı ve ekip formasyonundan bahsediyoruz. Burada biraz da şeye de atıfta bulunmak lazım. Geçtiğimiz bölümlerde insan kaynaklarının dijital yönü, dijital dönüşüme bakan yüzü gibi bir hatırlarsan bölüm çekmiştik.
Hı hı.
Biraz aslında onu da hatırlatacağım daha sonraki dakikalarda. Biraz aslında insan kaynağı tarafına da gireceğiz. Yapay zeka kullanımı ile ilgili. Bununla ilgili üç dört tane örnek vereyim. İlki Airbus olsun. Airbus'u tanıyorsun zaten.
Uçak mı?
Evet evet uçak üreticisi.
Ha.
Burada Airbus şöyle bir uygulama yapmış. Kendi üretim süreçlerinde tabii çeşitli sorunlar çıkıyor. Her üretim sürecinde olduğu gibi işte üretim bantları var vesaireler filan. Burada çıkan sorunlara ait bir havuz oluşturmuşlar. Şimdi bu ne demek? Sorunlara ait havuz oluşturmuşlar Dediğim anda herkesin aklına veri gelmesi lazım. Daha önce bir historical data var ki, yani geçmişe ait bir veri var ki böyle bir havuz oluşturabiliyorlar.
Doğru.
Bu sorunları nasıl çözdükleriyle alakalı bilgileri de bu yapay zeka programına vermişler ve şunu görmüşler. Bu uygulamadan sonra ortaya çıkan sorunların aslında hemen hemen benzer olduklarını görmüşler ve bu sorunlara ait çözümleri daha önceki sorunları nasıl çözdükleriyle alakalı bilgileri real time olarak, eş zamanlı olarak üretim birimlerini besleyerek çözmüşler. Bu da yaklaşık olarak üretim hattındaki aksaklıkları yüzde otuz, yüzde kırk civarında azaltmış.
Çok iyi.
Bu, bu oldukça iyi. Yani Airbus ölçeğinde bir üretimde yüzde otuzluk bir başarı, aksaklıkların önlenmesi çok büyük bir maliyet kazancı. Bu, bu
Bir de insan şöyle düşünüyor. Bu şimdi yüzde otuz, belki on sene sonra yüzde yüze gidecek bu yani.
Tabii yani çok böyle process excellence olabilecek durumlar söz konusu olabilir yapay zeka kullanılarak. Şeyi tahmin edersin, bundan bir on beş yirmi sene önce, yirmi yirmi beş sene önce şey çok meşhurdu. Özellikle Amerikan firmaları, call center olsun, teknik destek olsun vesaire filan.
Hı hı.
Bilmiyorum hiç böyle denk geldi mi? Benim böyle üç dört kere denk geldi. Amerika'dan gelen veya Amerika'dan aldığımız ürünlerle alakalı bir teknik servis veya bir şey olduğu zaman normal teknik servisi arıyorsunuz mesela. Açan adam genellikle Hintli oluyordu. Hiç başına böyle bir şey geldi mi?
Hı. Geldi.
Benim de böyle bir şey başıma geldi. Aslında çok yakın geçmişte beş altı sene önce iPhone App Store'la alakalı bir teknik destek almak istediğim zaman Hintli birisinden bir destek almıştım. Şimdi tabii bunlar da oldukça azalıyor. Çünkü niye? Yani herkesin tahmin edebileceği gibi bu verilen hizmetler teknik servistir, veri doğrulama vesaire gibi böyle basit, düşük seviye işler. Öyle olduğu için bunların hepsini biz artık nereye outsource ediyoruz? Yapay zekaya artık bunları outsource ediyoruz.
Doğru.
B P'den bir örnek vereyim. B P biliyorsun yani bizim böyle bildiğimiz işte B P, Shell vesaire filan.
Hı hı.
Tabii bir de bu firmaların sondaj kuyuları vesaireleri var. Yani hem okyanusta hem karada vesaire. B P mesela bir yapay zeka uygulaması yapmış ve bunun ismine kuyu danışmanı demiş. Yaptığı şey şu: sahadaki mühendislere operasyonla ilgili eş zamanlı bilgi veriyor ve önerilerde bulunuyor.
<laughs> Çok iyi.
Ee, yani gördüğün gibi hemen hemen her sektörde kullanılabiliyor. Ping An'den bir örnek vereyim. Ping An, hatırlarsan daha önce dijital ekosistemlerde zannedersem bu Çin'in sigorta firmasını örnek vermiştik.
Ha, evet, sigorta firması.
Hatırlıyor musun?
Hatırladım.
Yani e, aynı anda kaç farklı ekosistem kullanabilirsin konusunu konuşurken.
Hı hı.
Ping An bir sigorta firması ve tabii çok yüklü miktar e, açısından işlemleri var. Bir yüz tanıma sistemiyle bir fraud sistemi geliştirmiş durumda ve hatalı işlemleri ve fraudları çok ciddi anlamda önlemiş durumda. Bunun bir örneği şeyde de var. Bizim telekom firmalarında da var. Turkcell'de de Vodafone'da da bu tip böyle işte yeni hat aldığın zaman bir başkasının adını açma vesaire gibi böyle fraudları yapay zeka sistemleri önlüyor. Yani burada tabii uluslararası örnekler veriyoruz ama yerelde de yapay zekayı çok başarılı bir şekilde uygulayan firmalar var. Bir de şöyle bir şey paylaşmak isterim. Boston Consulting Group'la M I T'nin bir çalışması var. Bundan bir iki üç sene önce yapılmış bir rapor bu. Daha çok ankete dayalı. Amerika'daki firmalara yapılmış bir anket çalışması, bir saha araştırması çalışması yapay zeka ile alakalı. Bu çalışmada tabii Şunu görmüşler. C-level yöneticilerin yüzde sekseninden fazlasının yapay zekayı bir fırsat olarak gördüğünü belirlemişler. Çok da böyle sürpriz olmayan bir sonuç. E ama şimdi birazdan biraz daha detaylı bahsetmeye çalışacağım bu sonuçlarla alakalı. Şimdi yapay zeka ne getiriyor? Aslında biraz girişte hafif bir bahsettik ama çok temel, biraz daha böyle maddeler halinde söyleyecek olursak bir kere yapay zeka getirdiği hızla beraber ciddi anlamda düşük maliyetler sunuyor bize ve yeni işler sunuyor. Yani çünkü biz o yapay zekayla hemhal olurken diyelim, uğraşırken, bir şeyleri entegre etmeye çalışırken, mevcut işimizi düzeltmeye çalışırken aklımıza illa başka bir fikir geliyor. Aa, bunu acaba bu alanda da kullanabilir miyiz oluyoruz vesaire gibi böyle yeni fikirler de sunacak aslına bakarsan yapay zeka.
Hocam hemen buradan araya girip size bir örnek vereyim. Biz mesela bu dijital işlerimizde yapay zekayı az önce söylediğim İngilizce çeviri programı dışında şeyde de kullanıyoruz. Mesela bu Reels'ler, Shorts'lar programı içinde kesiliyor ya.
Evet. Kısa videoları hazırlamak için de kullanıyorsun.
Tabii. Tabii bu kısa videoları hazırlamak angaryasal bir iş. Yani nereye alacağım, hangisi böyle make sense olacak falan, bunları bir şey yapmak gerekiyor. Size şöyle söyleyeyim. Bu yapay zeka programı sayesinde biz iki günlük bir işi iki saate sığdırıyoruz. Çünkü hemen videoyu attığın zaman hem neleri alman mantıklı, bunları trend olan keywordlere göre ayırıyor. Hem de bir manası oluyor başı ve sonu. Hem kamera geçişlerini yapıyor otomatikman, hem altyazısını yazıyor. Müthiş bir program mesela.
Yani bizim e, şeylerde bizi seyredenler de fark edecektir.
Şimdi reklam yapmayayım ama kullanıyoruz.
Birçok bölümde resim olarak buradaki çekimleri, burada konuştuklarımızı desteklemek için yapay zeka tarafından üretilmiş resimler kullandık hatırlarsan.
Evet evet, onlar da bak unuttum.
Kullanmaya da devam edeceğiz.
Yani aslında şu anda bir bütünleyici, tamamlayıcı ve angaryayı ortadan kaldırıcı bir işlevde kullanıyoruz gibi değil mi?
Sana şöyle enteresan bir daha uç bir örnek söyleyeyim. Yapay zeka kullanılarak organizasyon oluşturan firmalar var. Yani yan organizasyon oluşturan firmalar var. Ne demek istiyorum? Yapay zekaya şu da söylenebiliyor. Diyelim misal bir editörlük işi, bir content creation işi. O content creation işinde ilk önce bir content'in belki bir yazılması gerekiyor. O content yazıldıktan sonra belki bir editörlük işi söz konusu. Daha sonra daha senior bir kişinin onu bir okuyup farklı açılardan o işin domaini neyse, sektörü neyse o açıdan bakıp belki yorum yapması gerekiyor. Onu contentle alakalı destekleyici içeriklerin oluşturulması gerekiyor gibi işler var. Yani bunu yapay zeka olmasa biz bunları iş görevi olarak tanımlasak kaç kişi işe almamız gerekecek? En az üç dört kişi işe almamız gerekecek. Öyle değil mi? Yani bir klasik anlamda bundan otuz sene önceki, kırk sene önceki basılı medyadan bahsediyorum. Bunların hepsini aynı nasıl bizim klasik işletme yönetim teorisinde klasik hiyerarşik yapı var. Başta C E O var, ona bağlı genel müdür yardımcıları var, onlara bağlı direktörler var, işte altlarında müdürler, uzmanlar vesaire bu şekilde gidiyor. Aynı bu şekilde bir organizasyon yapıp her birini birer yapay zeka olarak kodlayıp yarattığınız bu yapay zekaları o organizasyon içerisinde biçtiğiniz rollere göre davranmalarını sağlayabiliyorsunuz.
Yani en alttaki uzmanlar işleri üretirken o işler yukarıya doğru evrildikçe, ilerledikçe öyle bir nokta olabiliyor ki C E O olarak kodladığınız yapay zeka o işi reddedebiliyor. Yani çünkü belki o seviyede kodladığınız yapay zeka şirketin veya yönetim kurulunun vizyonuna göre hareket ediyor. Eğer o çıkan iş o vizyona uymuyorsa bunu şu şekilde düzeltin vesaire gibi feedbackler oluşturabiliyor.
Çok korkutucu hocam.
Bu var, yani bunun örnekleri şu anda yapılıyor. Bu birinci şeyimizdi, özelliğimizdi. Yani bu e, maliyetlerin çok ciddi anlamda düşmesi ve yeni işlerin ortaya çıkması. İkincisi, firmaların büyük oranda rekabet avantajı elde etmelerine olanak sağlayacak. Az evvel senin verdiğin örnek, yani iki günlük bir işi iki saatte yapmak veya iki saatte yapılacağımız bir işin on dakikada yapmak çok ciddi anlamda zaman anlamında bir rekabet avantajı sağlayacaktır.
Hı hı.
Fakat şimdi rekabet konuştuğumuz için şöyle de enteresan bir durum var. Yapay zeka kullanımı ile piyasada bulunduğunuz sektörde yeni rakipler ortaya çıkacak. Bu bir. Bu yeni rakipler ortaya çıkabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü yapay zeka olmasa da yeni rakipler ortaya çıkabiliyor. Mevzu bu değil. Mevzu rekabet tarzının ve yöntemlerinin değişecek olması. Şimdi burada ne fark yaratacak? Yani iki firma var aynı sektörde. Her ikisi de yapay zekayı çok iyi bir şekilde kullanıyor. Efektif, verimli bir şekilde kullanıyor vesaire filan, güzel sonuçlar alıyor ve bunu müşterilerine sunuyorlar. Ürünlerini, hizmetlerini vesaire. Peki bunun ikisi arasındaki farklılık ne olacak? Nasıl bir differentiation ortaya koyacaklar? Burada düşündüğümüz zaman sinema örneğini verebiliriz. Sinemanın aklıma gelmesinin sebebi biraz sen de ben de sinemayı sevdiğimiz için bu örneği düşündüm.
Evet.
Biliyorsun bu Sora denen text to video uygulamaları çıktı. Sadece Sora değil, muhtemelen çok daha iyi şeyler de çıkacaktır ve Sora da kendini geliştirecektir diye tahmin ediyorum.
Hemen arkasına Adobe zaten ben de bunu çıkarıyorum diye daha iyisini yapıştırdı bu arada.
Rekabet aslında son kullanıcıya, sana bana yarayacak. Çünkü muhtemelen sektörde şu anki fiyatların ben yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Herhalde bir, bir iki sene içerisinde pricing'de de çok ciddi düşüşler bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü çok fazla alternatif ortaya çıkacak. Her neyse, sinemaya tekrardan geri dönecek olursak şimdi misal bir ya örnek verecek olursak mesela Karayip Korsanları'dır, Yüzüklerin Efendisi'dir vesaire gibi filmleri biliyorsun, sen de seyretmişsindir işte sahne arkası çekimlerini.
Tabii.
Çok ciddi anlamda emek yoğun işler. Yani milyonlarca dolarlık bütçe var. Hadi bütçe tarafını bir kenara bırakalım. İşin emek tarafı, yüzlerce kişinin o setlere gidip ülkeler arası yer değiştirmesi, sadece insan değil aynı zamanda bütün malzemeler de ülkeler arası, kıtalar arası bazı filmlerde yer değiştiriyor biliyorsun. Şimdi bunların hepsi çok büyük bir emek ve zaman ve aynı zamanda paraya denk. Şimdi Sora gibi uygulamaların çok ileri seviyede olduğunu düşünürsen artık demokratikleşme söz konusu olmaya başlayacak. Ne demek demokratikleşme? Yani onu biraz daha böyle tırnak içerisinde değerlendirecek olursak, yani Hollywood'daki çok ünlü bir yönetmenin erişebildiği teknolojik imkanlara dünyadaki herhangi birinin ulaşabildiğini düşünelim. Yani text to video veya text to movie gibi uygulamalar söz konusu olduğu zaman artık hepimiz sinema ve film veya dizi artık her neyse yapabiliyor olacağız.
Hı hı. Hı.
Şimdi peki aradaki fark ne abi? Ne olabilir sence? Yani benim Christopher Alanla aynı teknolojik olanaklara sahip olduğumuzu düşünelim. Bizim aramızdaki fark ne olur?
Senaryo tabii, yaratıcılık.
Senaryo olur, yaratıcılık olur. Yani aslında konu storytelling'e doğru gidiyor. Yani burada en iyi hikaye anlatan ön plana çıkacak. Aynı durum iş dünyasında da geçerli. Yapay zeka ilerledikçe storytelling'in ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Burada storytelling derken biraz bunu açmak lazım. Ne demek istiyoruz storytelling'le alakalı? Şunu demek istiyoruz. Yöneticilerin, üst düzey yöneticilerin derin uzmanlaşmalardan ziyade tam tersine daha biraz daha yatayda çok fazla farklı faz hem miktar olarak hem de çeşit olarak farklı konularda bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Eğer bir storytelling yapacaklarsa kendi sektörleriyle alakalı. Yani bu aslında storytelling de bize kullanıcılara ve müşterilere vaat ettiğimiz value proposition'a doğru götürüyor. Yani value proposition'ımız ne kadar zengin olursa, storytelling'le ne kadar desteklenirse kullanıcıların ve müşterilerimizin tercih ettiği ilk seçenek olmaya devam edeceğiz. Çünkü arka tarafta yapay zekayı zaten herkes kullanıyor olacak. Şimdi o zaman yatayda böyle bir durum olabilmesi için yöneticiler açısından söylüyorum. Kişilerin, üst düzey yöneticilerin, liderlerin, C-level yöneticilerin farklı alanlarda kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor ve meraklı olmaları gerekiyor. Yani sadece management konusunda, işte sadece veri bilimi vesaire iş konusunda değil, coğrafya konusunda, biyoloji konusunda, tarih konusunda, örnek veriyorum iklim konusunda, felsefe konusunda, din konusunda, sosyoloji konusunda, farklı farklı alanlarda coğrafya konusunda kendilerini yetiştirmeleri gerekecek. Çünkü kültür dediğimiz şey, yani o kültür uzayı dediğimiz şey tüm bu alanların aslında içinde bulunduğu bilgilerin çarpışmasından ortaya çıkan bir şey. E, onun için storytelling önümüzdeki yıllarda çok daha ön plana çıkacak diye düşünüyorum. Bu işin rekabet tarafı.